Evet çocuklar, şimdi gelelim uzunluk ölçme problemlerine. Size örnek olarak bunları anlatacağım. Bundan sonra gönderdiğim problemleri kendiniz çözeceksiniz. Rahatlıkla hem ders kitabımızdakileri de hem diğer kitaplarımızdakileri de kolaylıkla çözebileceksiniz. Şimdi evet, yukarıdaki resmi inceleyiniz diyor. Resimde verilen bilgilere göre boşlukları dolduralım. Bakıyorum, Mert'in evi, evle market arası var çocuklar. Evle market arası 20 metreymiş. Evle okul arası 45 metre. Okulla park arası 15 metre. Parkla da market arası 30 metre. Buna göre bilgileri dolduruyorum. Ev ve market arası. Ev bu, market bu. Evle market arası. Kaç metre? 20 metre. Yazdım. Şimdi evden markete gidip gelen Mert kaç metre yürümüş olur? Şimdi çocuklar, bu uzunluk ölçme sorularında en çok sizi böyle şeye düşüren, çelişkiye düşüren şey bu sorular olacak. En çok şaşıracağınız evden markete gidip gelen diyor. Şimdi evden markete gitti. Mert markette mi yaşayacak? Evde tekrar eve dönmüyor mu? Bak, gidip gelen demiş. Gitti, gittiği mesafeyi sormuyor. Bir de geliyor. Gitti 20. Aynı mesafeyi de geldi 20. Demek ki ne yaptı? 20 metre gitti, 20 metre geldi. 40 metre. Hemen 20 diye atlamayacağız. Gidiyor. Bakın gidiyor. Bir de geri geliyor. 20 metre gitti. 20 metre geri geldi. 40 metre oldu. Üçüncü soruda Mert evden çıkıp markete uğrayarak, bakın bunlara dikkatli dinleyelim. Evden çıktı. Markete uğradı. Evden çıkıp markete uğradı. O zaman 20 metre gitti. Uğrayarak parka gidecek. Sonra da parka gitti. Şimdi markete gitti 20. Sonra da parka gitti 30. Bize geri döndüğünü söylüyor mu? Hayır. Oraya kadar gitmiş. Parka kadar gitmiş. Yürümesi gereken mesafe 20 ile 30. Biz bunları nasıl topluyoruz çocuklar? 2 onluk, 3 onluk daha 5. 0 da ekledik. Evet, 50 metre. Şimdi Mert evden çıkıp okula uğrayarak parka gittiğinde kaç metre yol yürümüş olur? Şimdi evden çıktı. Ev burası. Mert'in evi. Okula uğrayacak 45, sonra parka gidecek. Şimdi okula uğradı 45. 45 metre yürüdü. Okulla park arası da 15. O zaman ne yapacak? 45 ile 15'i toplayacağız. Nasıl topluyoruz? 45. 5 daha 50. 10 daha 60. Demek ki 60 metre yürümesi gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim başka problemlere.
Evet, öncelikle soruyu iyi okuyoruz. Yukarıdaki kalemden 3 tanesini uç uca eklersek kalemlerin uzunluğu kaç santim olur? Bunu istiyorsanız kalemleri çizip uç uca ekleyin. İstiyorsanız uzunluklarını ekleyerek yapın. Şöyle. Şimdi birinci kalem 7 santim. Bir kalem daha ekledim. Benim bu aparat bugün bayağı düşüyor çocuklar. Bir tane daha ekledim kalem 7 santim daha. Bir tane daha ekledim. Bakın 3 tane kalem. Yani şöyle. Bu birinci kalem. Bu ikinci kalem. Bu da üçüncü kalem. 3 tane kalemi uç uca ekledim. 3 tane 7. Ne yapar çocuklar? 21 santim olur. Evet, ikinci soru. Salonumuzun eni 4 metredir. Boyu eninden 3 metre fazla ise salonumuzun boyu kaç metredir? Şimdi videoyu durdurun, soruyu çözün. Bakın bakalım benim çözdüğümle aynı sonucu bulacak mısınız? Hatta isteyenler sonucu alta da yazabilir yorum kısmına. Evet, ben buldum diyebilir. Salonumuzun eni 4 metre. Şimdi bakın şöyle bir salonum var benim. Eni 4 metre. Boyu eninden 3 metre fazla. Bakın boyuna 3 metre demiyor. Bundan 3 metre fazla. 4'ten 3 metre fazlaysa 7 metre. Peki ne diyor? Salonumuzun boyu kaç metredir? Kaç metredir o zaman? 7 metre. Evet, üçüncü soru. Bir kaplumbağa 1 saatte 8 metre yol giderse 3 saatte kaç metre yol gider? Şimdi çocuklar 1 saatte 8 metre gitti. 1 saatte daha 8 metre gitti. 2 saat oldu. 1 saatte daha 8 metre gitti. 3 tane 8 metre yol gidecek. 3 tane 8, 3 çarpı 8 nedir? Üçer üçer sayabiliriz. 24 metre. Evet, bir sonraki sorumuz. Benim boyum 90 santimetredir. Kardeşimin boyu 70 santimetredir. Benim boyum kardeşimin boyundan ne kadar uzundur? Şimdi bunları görünce hemen topluyor muyum, çıkarıyor muyum, ne yapıyordum diye önce şaşırmıyoruz hemen. Bakın ikimizin toplam uzunluğunu sormuyor. Ben kardeşimden ne kadar uzunum? Yani ben ondan ne kadar uzunum dediğine göre aramızdaki farkı soruyor. Aramızdaki farkı bulmak için ne yaparız? Evet, tabii ki aramızdaki farkı bulmak istiyorsak çıkarma işlemi yaparız. Evet, 90'dan 70'i çıkarırsak ne oldu? 20 santim oldu.
Beşinci soru. Sınıfımızın boyu 16 metre, sınıfımızın eni 4 metre olduğuna göre sınıfımızın boyu eninden kaç metre uzundur? Bakın bu da yukarıdaki gibi. İkisinin toplamını sormuyor. Diyor ki boyu 16 metre. Evet, boyu daha fazla. Eni 4 metre. Ama boyu diyor ne kadar fazla? Ne kadar fazla diyorsa aradaki farkı soruyor. O zaman hemen 16'dan 4'ü çıkardım. 12, pardon metre değil, 12 santimetre değil metre. Metre oldu. Altıncı sorumuz. Yine siz bunları ben her yeni soruya geçtiğimde durdurup çözün. Daha iyi olur sizin için. Bir karışım 10 santimetre. Yani şöyle bir karış ve bir karış onun 10 santimetreymiş. Çantamın boyu 3 karıştan 5 santimetre fazla. Bakın bu çok güzel. Bunu bence kesinlikle durdurun. Kendiniz çözün. Evet. Bir karışım 10 santimetredir. Çantamın boyu 3 karıştan 5 santimetre fazladır. Çantamın boyu kaç santim? Şimdi şöyle benim bir karışım 10 santim. Bu bir karış. Bir karışım daha 10 santim. 2 karış. Burada 3 karış demişti ya. 3 tane karış yaptım. 10 santim. Benim 3 karışım topladım 30 santim. Yani benim çantamın boyu eğer 3 karış olsaydı 30 santim olacaktı. Ama 3 karıştan 5 santim fazla. Yani bu 30 santimetreden 5 santim daha fazlaymış. O zaman ne yaptım? 30'la da 5'i topladım. Demek ki benim çantamın boyu 35 santimetreymiş. Evet. Böylelikle uzunluk ölçme problemlerimiz de bitmiş oldu çocuklar.